Herkese merhaba. Bir şiir okuduğunuzda sizi böyle içine çeken, sanki kendi müziği varmış gibi hissettiren o şey ne? Hiç düşündünüz mü? İşte kelimelerin bu ritmik dansını, yani şiirdeki ölçüyü bugün birlikte çözüyoruz. Sahi, nedir bir şiiri bu kadar akıcı kılan, onu o kendine has ritmi veren şey? Gelin şimdi bu sorunun peşine düşelim ve cevabı şiirin tam kalbinde arayalım. Evet, ilk durağımız şiirin ritmi. En temelden başlıyoruz ve soruyoruz, ölçü dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Ölçü en basit haliyle bir şiirin içindeki düzen aslında. Hani bir şarkıyı dinlerken ayağınızda tempo tutarsınız ya, işte ölçü de şiirin o temposu, o vuruşlarıdır. Bu ahenk hissi mısralardaki hecelerin sayısının ya da seslerinin değerinin birbiriyle uyumlu olmasıyla ortaya çıkıyor. Aslında ölçü için şiirin görünmez iskeleti, onun mimarisi diyebiliriz. O olmazsa kelimeler belki de kulağa sadece anlamsız bir yığın gibi gelirdi. Ama ölçü sayesinde her şey yerli yerine oturuyor ve o güzel akış başlıyor. Şimdi ilk ölçü türümüze bakalım. En bilinen, en kolay anlaşılanıyla başlıyoruz. Hece ölçüsü. Hece ölçüsü adından da anlaşıldığı gibi aslında çok basit bir mantığa dayanıyor. Tek bir kural var. Her mısradaki hece sayısı aynı olacak. Bu kadar. Diyelim ki şair yedili hece ölçüsünü seçti. O zaman her bir mısra ama istisnasız her biri tam yedi heceden oluşmak zorunda. Aslında türkülerimizde, manilerimizde duyduğumuz o akıcı ritim var ya, işte o genelde bu basit ama acayip etkili kuraldan geliyor. Peki ya heceleri sadece saymak yetmiyorsa? İşte işin biraz daha ustalık istediği yere geliyoruz. Sadece sayıya değil, hecelerin ses değerine, yani bir nevi ağırlığına odaklanan aruz ölçüsüne bir bakalım. Aruz ölçüsü heceleri saymakla yetinmez, onları tartar. Yani bazı heceler kısa ya da açık, bazıları ise uzun ya da kapalı kabul edilir. Genellikle ünlüyle biten heceler kısa, ünsüzle bitenler uzun olur. Şair de bu kısa ve uzun heceleri tıpkı bir bestecinin notaları dizdiği gibi belli bir kalıba göre dizer ve şiirin müziğini işte böyle oluşturur. Hah, işte bu karşılaştırma aradaki farkı şak diye ortaya koyuyor. Bakın, hece ölçüsü ne diyor? Benim için sayı önemli. Yani heceleri sayıyoruz, eşit mi değil mi ona bakıyoruz. Aruz ölçüsü ise diyor ki dur bakalım, benim için sayının önemi yok, sesin değeri önemli. Biri tamamen nicelikle yani quantity ile, diğeri ise nitelikle yani kaliteyle ilgili bir durum. Fark bu kadar net aslında. İyi de bir şair bu kuralların ikisine de uymak zorunda mı? Tabii ki değil. İşte şimdi de tüm bu kalıpların bilinçli olarak yıkıldığı yere, yani serbest ölçüye geliyoruz. Şöyle bir düşünelim. Bir şiir var, ne mısralarındaki hece sayıları eşit, ne de uzunlu kısalı hecelerden oluşan belli bir kalıbı var. E o zaman ne olacak?
İşte o şiir serbest ölçüyle yazılmış demektir. Yani şair kendini hece ya da aruz gibi belirli kalıplarla sınırlamamış. Ama bu şiirde ritim yok demek değil, sakın ha. Şair bu sefer ahengi kelime tekrarlarıyla, ses uyumlarıyla, vurgularla, yani tamamen kendi iç kulağının ona fısıldadığı müzikle yaratır. Evet, şöyle bir toparlayalım o zaman. Gördük ki şairin ritim yaratmak için önünde üç temel yol var. Birincisi, heceleri tek tek saydığı hece ölçüsü. İkincisi, hecelerin ses değerini yani ağırlığını tarttığı aruz ölçüsü. Ve üçüncüsü de ben bu kuralların hiçbirine uymuyorum, kendi müziğimi kendim yaratırım dediği serbest ölçü. Üç farklı yol, üç farklı ahenk. Peki bu bölümü aklınızda bir soruyla bitirelim istiyorum. Bütün bu yapıları, kuralları konuştuk ama sizce bir şiiri asıl güzel yapan şey bu matematiksel düzeni midir yoksa doğrudan kalbimize işleyen duygusu mu? Ya da belki de asıl sihir bu ikisinin birbirinden asla ayrılamayacak o eşsiz birleşimindedir. Ne dersiniz?